Arkadaşlar merhaba, bugün son haftalarda meta'ya girmiş olan proların kullandığı desteği sizlerle paylaşacağım. E, destemiz bu şekilde iki nokta sekiz madenci döngüsü destesi. Morton ve Muhammed Light oynarken görmüştüm. Bakalım bizim elimize nasıl şekillenecek. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Kupası bizden birazcık yüksek. Yani yenebilirsek sağlam bir kupa alabiliriz. Ama top nerede? Elimde değil. Bir vuruş alacağız muhtemelen. Evet. O yorumlara sürekli yazan biri vardı. Ne yaparsınız yapın bincinin gelip vurması en acı olay diye. Aynısını şu an yaşadık. iki nokta altı galiba. Zor bir deste değil. Benim kullandığım desteğe göre yani yenebilirim. Sadece topu fail atmamam lazım. Yetenek yok, kullandırtmadı. Tamam, şöyle madenci deneyelim. Bakalım neyle tepki verecek. Yanlış bir top. Güzel hasar verdik. Ee, bir tomruk da sallayacağım oraya. İksirimi çok ani kullanmak istemiyorum ama bir yandan da topu döndürmem lazım. Çünkü ani bir atak yiyebilirim. Evet, şu an onu deneyecek galiba. Yapma be kanka. Hemen bir top. Tomruğu da atmam lazım ki. Tamam. Güzel vurmadı. Çok iksir kullandı. Oraya alev yetişir mi? Yetişmeyecek muhtemelen. Ama tabii iki nokta altının hızına diyecek bir şey yok. Tekrardan döndürdü o kartları. Madenci göndereceğim de önce senin binci atmanı bekliyorum. Elinde bekliyor şu an, evet gönderdi. Aynı yerden gitmiyorum bu arada çünkü sebebi e, silahşör döndürmeye başlarsa belki e, döngüde ona yetişemeyebilirim. Bu yüzden hem çift taraftan defans yaparken diğer taraftan da atak yaparak onu zorlamaya çalışıyorum. Ve şu anlık başarılı oluyor gibi. Hasarda öne geçtik. Alevi atamasını diye biraz öne attım. O da bunu değerlendirdi. Binci vurma. Tamam, güzel. Neyse, bekleyelim. Bu arada yanlış anlamadıysam e, kupa sezonu tamamen değişeceği için e, bu ve yarın atacağım kupa videosu normal kupanın son videoları olabilir. Tam bilmiyorum nasıl bir değişiklik olacak ama şu an güzel gidiyoruz. Bir yetenek bastım. Çok iyi, milim canla yaşıyor şu anda.
Ölme. Tüh. Tamam, hasar almadık ve farkı açmışız. E ama yavaş kanka. Binci vurmaman lazım. Tamam, güzel. Aslında tam tersi oldu. Burada rakip ne yaparsa yapsın bincisi kuleye vuramıyor. Yetenek bastım. Çok güzel. Kraliçe bir vuruş yapsan yeterli. Bir, iki vuruş çok iyi. Tam buradan sonra kazanması imkansız. Hata yapacak gibi durmuyorum. Şöyle ortamı germek adına bir emoji atsam. Çünkü ne yapsa yapsın vuramıyor. Binici gelecek mi? Yetenek bastım. Yeterli olacaktır muhtemelen. Güzel. Şöyle bir de zehir top atarsa diye. Tamam. Defanstayım. E, bu defansı geçemez. Bir tane daha topu döndürdüm zaten. Hemen bir madenci değil de hemen şöyle bir savunalım önce silahşörü. Cidden ne yaparsa yapsın vuruş yapamadı. <laughs> Kanka sakin ol. iki nokta altı yakaladığında mahveder aslında ama bu D S'de bizi yakalayamadı. Hemen bir son iki maça geçelim. Evet, rakibimiz Bogdan. Kelime şakası yapasım geldi ama hiç güzel olmayacağı için devam ettirmedim. Kendisi bir kıvılcım oyuncusu ve hiç sevmediğim bir oyuncu. Çünkü sıfır yetenek bir şekilde sürekli yeniyor ve emoji spamı yapıyor. Bugün bakalım ben yenersem ben de yapacağım. Şöyle hemen kraliçeyi gönderdim. Aslında bunu göndermeli miyim bilmiyorum. Çünkü önüne dev goblin atacak ve yetenekten sonra bizim kraliçe mefta. Ama bakalım belki savunabiliriz. Şöyle yetenek bastım. Tamam, savunduk gibi ama o kıvılcımın canı full. Şöyle bir tomruk. Eğer o kıvılcım benim olsaydı köprüde ölürdü. Bir şeyler olurdu. Ama gidip de o şövalyeye vurmazdı. Rakibin olunca demek ki üst düzey bir güçle neler yapabiliyor. Her neyse, ilk atağı güzel atlattık.
Yine bir kıvılcım geldi. Yani böyle pek taktiğe gerek yok zaten bu destede. Kıvılcımı savunmanız yeterli. Bir önceki maçta Elit Barbar oynuyordu. Umarım çıkartmıştır. Şu an göstermedi ama bakalım göreceğiz. Yetenek bastım. Güzel bir zamanlama. Tamam, bunu da güzel savunduk. Şimdi arkaya doğru bir madenci atsam diyeceğim ama Elit Barbarları varsa onu da göndermedi. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. O kıvılcıma zehir atacağım. Bir önceki maçlarda hiç bunu denememiştim ama şimdi zehir atmak mantıklı gibi geldi. Yavaşlasın dursun. Zaten full canla gelirse bizi ağlatacak. Şu an iksiri full, evet. Elit Barbarı da varmış. Onu sola atmadı mı? Ben mi yanlış gördüm? Nasıl sağa gittin? Tamam. Çok iyi savunduk bu arada. Harika. Arkaya doğru bir atamıyoruz. Of Kıvılcım. Tamam, bir atak daha yiyoruz şu anda. Şöyle tomruğu göndereceğim ama eyvah. Dur. Tamam, birkaç vuruş aldık. Hasar da neredeyse yıkıldı. Zor olacağını söylemiştim zaten ama bakalım. Şöyle ters tarafa doğru bir atak deneyelim. Denemeseydik keşke. Her atakta da şunu atması çok garip ya. Şöyle sol tarafa doğru bir kraliçe gönderdim. Buz ruhu çok iyi zamanlama. Tamam, o ruhu da tuttuk orada. Yine güzel savunduk. İşte şimdi o şövalye yetişmedi ama yetenek gelir mi? Geldi, harika bir madenci. Çok iyi. Tamam. Bir vuruş daha çok güzel. Elit Barbar arkaya dönmedin. Çok kötü bir zehir attık. Tamam. Buradan sonra savunurum bence. üç x'e girdiğimiz için çok da sorun olmaz. Şöyle bir zehir. Aynı yerden spamlayacak. Zıpla. Tüh. Dur dur dur. Tamam, bir yetenek. Bir tomruk. E durun artık.
Milim canla geldi vurdu. Şöyle bir tomruk. Evet, savundum. Şimdi ağlayabiliriz. O emojilerin geri dönme vakti. Benim ağlayan iskelet emojim ha buradaymış. Onu aramaya gittim de. Tamam, bu ona yeterlidir muhtemelen. Bir sonraki karşılaşmamızda bakalım neler olacak. otuz üç kupa. Hemen devam edelim. Evet, sonrakimizde bulduk. Vinicius. yedi bin üç yüz kupadan eğer yenersek fazla bir kupa almayacağız ama yenilirsek kırk kupa bile kaybedebiliriz. Bu yüzden tehlikeli bir maç olacak. Bakalım, güzel bir balıkçı. Sanırım Kraliyet Devi oynuyor. Zaten ana destesi oydu. Eğer alev topuyla oynuyorsa ben bayağı antiyim ama yıldırımı varsa kazanmamız çok zor. Evet, önden atak yapması da bu işin kötü yanı. Bir de alev. Kanka çok iyisin. E, ama böyle spam yapacaksan... Tamam, iksir kalmadı muhtemelen. Güzel bir yetenek. Sağ taraftaki şövalye canını yakacak gibi. Bir tane daha. Tamam. Hasarda öndeyiz. Sanırım destemi anladığı için, e, böyle garip hamleler deniyor ki normal şartlarda kazanma şansı yok. Muhtemelen alevle oynuyordur. Yıldırımla oynasa bu kadar riske atacağını zannetmiyorum. Evet ama yine aynı hamle tutmaz ki. Niye böyle bir şey yaptın? Tamam, yine savunduk. Şöyle madenci atmayacağım çünkü iksiri çok fazla. Tomruğu boşa gönderdi. Tamam, solda vurduk. Şu an iskelet ordusu elinde, şöyle gönderdim. Ama nereye attı? Yetenek bastık ama iş yapmadı. Şimdi rakip yeteneğe bastığında bizim için bir felaket olabilir. Basama. Tamam, son anda bastı. Bir tane daha top atmam gerekecek muhtemelen. Şöyle. Güzel, cadıyı da yakaladık. Yetenek bastım. Kötü bir iskelet ordusu.
Şöyle arkaya doğru bir madenci atsam yine tutturdu. Alev öldürmedi. Yetenek basamadım. Tamam, kuleyi aldık. iki üç kere dokundum ama basmadı. Kolay bir maçtı. Zaten Kraliyet Devi Yıldırım yoksa e, bu savunmaya geçmesi çok zor. Kraliçe sayesinde kazandık. on yedi kupa. Zaten söylemiştim maç başında. E, umarım videodan keyif almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.